Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serinin içeriğinden bahsedeyim kısaca sizlere. Serimizde düşük level boss ve metin farmlarını kovalayacağız. Ayrıyetten bu seride Vayne ile farm yapabiliriz. Ekstradan düşürdüğümüz itemleri basıp pazarımızda da satmaya çalışacağız. Karakterimi oluşturdum bir level Suru olarak. İsmini de Gavur Devren koydum. Metin iki tarihinin enteresan nicklerinden olabilir. İlk önce karakterime Nesne Marketimde takviye olarak birkaç parça item indireceğim. Bana gerekli olan itemler varsa envanterime alacağım bunları. Mesela Morpot bizim işimize görecektir. Tabii ki sıfırdan bir seri olmadığı için Nesne Market'ten destek alıyorum bu şekilde. Başka ne var alabileceğim buradan? Altıgen hediye paketi. Bir tane kızıl ejderha yumurtası var. Yanımızda bir tane pet olsun. Ben işe yarayan itemlerimi alayım. iki yüz otuz app'im vardı. Bu karakterle de tombala çeviriyordum. Bu app'i de tombalada kullanacağız. Ekstradan bir app falan almayacağım bu karaktere. Ben Nesne Market'teki gerekli eşyaları alıp geliyorum. Şimdi üzerime altmış günlük mutluluk yüzüğü indirdim. Nesne Market'imde mevcuttu. Zaten herhangi bir karakterime gerekli değildi bu yüzük. Öyle bekliyordu. Bu karakterimizi de değerlendireceğiz. Hasarı açısından bizim işimizi görecektir. Bir tane kızıl ejderha yumurtası var. Bunu da açacağım birazdan. Mor pot, yeşil potumuzu aldık. İlk olarak iki yüz otuz app'ten otuz günlük hırsız eldiveni alacağım arkadaşlar. otuz günlük seksen dokuz app'ten hırsızın eldiveni de çekiyorum. Ortalama bir iki aylık bir seri olabilir. Belki daha da uzayabilir. Seri bittikten sonra bu karakterimizi de kasıp ileriki haritalarda, ileriki maplarda değerlendirebiliriz. Belki Netis'e kadar da gidebilir. Belli olmaz. Karakterimizi geliştirip skill'lerini perfectleyip ileride değerlendirmeyi de planlıyorum seri sonunda. Kastığımız paralarla birlikte karakterimizi hızlı bir şekilde değerlendiririz. Mutluluk yüzüğümü taktım. Altıgen hediye paketi vardı. Buradan da ne çıktı, bir şey elde edemedik. Şu kurt postu dursun, belki lazım olur. Üzerime de e, bir em para alacağım şimdi yan karakterden. Başlangıç itemlerimizi basmak için falan. Artı altı bir item seti yapacağım. O yüzden bir yan karakterden beş em para alacağım. Yani beş em ile başlamış olacağım bu seriye. O halde başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim sizlere. Arkadaşlar iç itemleri artı altıya bastım hızlı bir şekilde. Toplamda üç yüz elli k para gitti. İlk olarak yumurtamı da açacağım. Kırmızı ejderha yumurtasını da açmak istiyorum. Şöyle kanalımızın ismini koyalım. Cestrel YouTube abone ol diye yazdık. Tip kaç? Birazdan bakarız tipine. Depomu da kullanmak istiyorum. E, depo bonusunu da alacağım şimdi karakterin. Belki üç canavar verirse bayağı bir faydası olur karaktere. Hop. Ne geldi? üç canavar geldi. Kalbimiz temiz bizim gerçekten. üç canavar bonusunu da üç ay boyunca kullanacağız. İtemlerimi giyeyim hızlı bir şekilde ben. Petimin de tipine bakayım. Hatta bir tane binek vardı depodan. Onu da almak istiyorum. Geri dönüşüm kağıdı aldım bir tane de lazım olacak. Işınlanma yüzüğü de Üzerimizde dursun. Gümüş sandıkları açmayacağım. Çok fazla destek de almak istemiyorum açıkçası. Sıfırdan serisi değil ama destek almak istemiyorum yine de. dört buçuk M param var. Bu parayı da pot, ıvır zıvır vesaire bir şeyler alırız. Hatta birkaç tane de pot çekeyim üzerime. Mana vesaire alalım. Genç kahramanlar silahımı da almak istiyorum. Durandal'ın intikamcısını artık kılıçla da bir işimiz kalmadı. Onu atabiliriz. Farmımıza başlayabiliriz arkadaşlar. İlk olarak level kasacağım. Keskinlik skillini bilmiyorum. Destek alabilirim belki P yapmak için. Ya da nasıl yapalım? Sıfırdan böyle kendimiz mi geliştirelim? Yoksa hazır skill açalım mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Karakteri beş yapıp daha sonra metin farmlarına başlayacağım. Birkaç tane metin kestikten sonra vadiye doğru gideceğim. Dolunay, K D P, yüksek ortalamalı G B'ye falan düşürebiliriz belki. Ee, çoğu kişi biliyor ama Sura'da, e, büyülü silahta veya kara büyü karakterinde bildiğiniz üzere statülerimizi int ağırlıklı veriyoruz. Yani S P'ye veriyoruz. Ben genelde full int gittikten sonra geri kalanını da H P'ye veriyorum. Skill'lerin özelliklerine göre de e, nasıl mesela sizde şöyle göstereyim. Int ve S T R istiyor parmak darbesi. Bu şekilde ileride ona göre karakteri yapılandırıyorum. Ve int, S T R, H P olarak e, stat dağılımı yapıyorum arkadaşlar. Büyülü silah öğretmeninden de becerilerimi aldım. Hemen keskinliğimizi açalım direkt. Artık farm'a başlayabiliriz. Metin, boss farmı ne bulursak kovalayacağız arkadaşlar bu seride. Düşürdüğümüz itemleri basacağız. Videonun başında seriye başlarken bahsettiğim gibi. Hunharca farm yapacağız Gavur deviren karakterimizle. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım içerikleri beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenip e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. İlk boss'umuzu keserek başlayalım. Murang. Genelde artı üç kıyafet, artı üç takılar vesaire falan düşüyor. Bakalım ilk boss'umuz ne getirecek bize. Kobra hançeri ve ağıt plaka çıktı. Yani çöp item de bakalım en azından. on beş level savaş metni buldum arkadaşlar bir tane. Keselim. Bakalım ne B K alacağız ilk metnimizden. İçerisinden çıkan kaplan postu, ayı safrası. Bunlar bizim işimizi görecektir. Düşen çanlara, yelpazelere bakacağım. Bazen on iki zekalı düşebiliyor bildiğiniz gibi. Keskinliğimizi de yakmamışız ama karakteri gayet sağlam dayanıyor. Şimdi yedi level oldu bu arada karakteri. İlk metini yok ettik. Bakalım içinden ne B K'tı. Ok yağmuru dursun. Para etmiyor zaten. dokuz level zırhları toplayacağım. Artı basabiliriz. Başka ne var? İşe yarayan başka bir şey yok. Arkadaşlar bu arada iki K H P'li ağıt plaka zırh düşmüş metinden. Şimdi fark ettim itemleri yere atarken. Karakterimin şansı var yani, bunu belli etti açıkçası. Depo bonusumuz da yüzde üç geldi bu arada. Oradan bir şansı zaten şansı olduğunu e, fısılda da bir spoiler vermişti karakterim. iki K H P'li ilk itemini düşürdü. Gerçekten mükemmel bir başlangıç diyebiliriz. iki K H P'li ağıt plaka zırh. Hiç beklemiyordum. Envanterdeki itemleri atarken denk geldim. Bu da dursun. Bunu da basıp satarız belki artı dokuza. Şöyle ikinci metini de yok ettim. Bakalım B K'mız ne çıkmış. Kılıç çemberi. B K konusunda şanssız çıktık. Şanssız başladık ama düşen iç itemler konusunda da gayet şanslıyız. Böyle efsunlarına bakalım. Ya şunları da atalım ya. Basmayız belki ama. dokuz level zırhlarını basacağım. Arka envantere koyayım. Belki yansıtmak için alan arkadaşlar olabilir. Artı dokuz halini. Devam edelim. Arkadaşlar karakter an itibariyle on level'a ulaştı. Bu arada karakterim yatıp duruyordu. Ben de sonradan fark ettim. Kalkan ve kaskı basmamışım. Şimdi onlara da gidip de basacağım. Şu metini bir yok edeyim. Karakter yerden kalkamıyor. Ben de şaşırdım açıkçası. Şu Kutsama event'ı varmış. Bir tane elde ettik. Çıkan B K'da karanlık taş. Başka işe yarayan bir şey varmış şurada. Demir plakaları artı dokuz level itemlerini de basacağım. Fazla basmam. Birkaç tanesini alıyorum, şu şekilde aldım envanterime. Çıkarmış olduğum meleğ petinin de tipine bakalım. Mükemmel bir şans. Gerçekten bu karakter çok şanslı. Efsanevi tip altı güçlü çıktı petim. Gerçekten bu karakterde bir şans var. İlerleyen zamanlarda bunu daha iyi göreceğiz. Hayırlı olsun petimizde. Bu peti de kendimizle birlikte kasacağız inşallah. Hız kesmeden metin farmlarına devam ediyorum. Kutsama event'ı var. Bu event'ı da değerlendirelim. Eksik olan kalkanı ve kaskı da bastım. Karakter dayanmaya başladı artık metinlere. Basacağımız çok item olacak. O yüzden bol bol metin kesmem lazım. Karakteri on beş level yaptıktan sonra bir vadiye gideceğim. Vahşi yokçu, Vahşi yüzbaşı kesmeyi deneyeceğim. Oradan da belki yüksek ortalamalı Dolunay G B'ye K D P çıkarabiliriz. B K'larda çok şanssız gördüğünüz gibi karakter. Daha elle tutulur güzel bir B K alamadım. Ee, para kasıp bir an önce de dört envanteri de açmak istiyorum. beş yüz E P'li bir tane zırh çıkmış. Şunları aslında basmaya gerek yok. Zaten düşük level oyunun verdiği silahlar varken silahlara basmak açıkçası mantıklı gelmiyor. Şu altın çanı falan basmayacağım ya. Bunlar, bunlara boşuna masraf etmeyelim. Sadece zekalı vesaire çıkarsa onları basarız veya kullanırız, satarız. Bir tane Lykos var, onu bir keselim bakalım, içerisinden elle tutulabilir bir şey atabilir belki. Karakter paket oldu bu arada. Arkadaşlar karakterim an itibariyle on beş level'a ulaştı. Toplamda on dört metinde on beş level yapmaya başardım karakteri. Bu e, süreçte neler düştü sizlere göstereyim kısaca. Metinden çıkan B K'larım şu şekilde. Elle tutulur bir B K yok. Tabii ki bu B K'ları da biz pazarımıza ekleyeceğiz. E, ne çıkarsa onu satmaya çalışıp yangımızı yükseltmeye çalışacağız. Düşen zırhlar da şu şekilde. Özellikle efsunu itemleri almaya çalıştım. E, şöyle bir muazzam bir zırh çıktı iki K E P'li. Bu da ilk kestiğim metinde çıkmıştı büyük ihtimal, tam hatırlamıyorum. Elde etmiş olduğum artı basmaları da e, şu şekilde arkadaşlar. Bir tane kaplan gücü çıktı. Bunun etkisi çalışıyor mu şu an bilmiyorum. P V V'de çalışıyor mu sadece. E, çıkan filamaları topluyorum bu arada. dokuz günlük bir etkinlik süresi kalmış. E, bunları da değerlendireceğiz. Bir tane de küçük kutsama elde ettim. Hasılat bu şekilde. Karakter on beş level'a ulaştı dediğim gibi. on sekiz level'da da karakterimin e, keskinliğini M bir yapacağım. Devam edelim. Petimiz de on bir level'a ulaştı. Oranları da fena değil bu arada. İp altı çıkardık biliyorsunuz. Biraz daha e, level kasacağım. Dediğim gibi skill'i M bir yaptıktan sonra vadeye gideceğim. Oradan e, Dolunay, G B'ye, Anka kuş şişi vesaire falan çıkarmaya çalışacağız. Şimdi filama etkinliğinde birinci köyde Pasta diye bir e, N P C var. Buraya geldim. elli filama karşılığında yıl dönümü parası veriyormuş. Tabii ki şu anda üzerimde elli tane filam olmadığı için alamıyorum. Buradan elli tane yaptığımızda yıl dönümü parasıyla da tüccardan dilediğimiz itemi alabiliyoruz. Bir tane kek alacağım buradan. on filama karşılığında otuz dakika boyunca yüzde yüz X veriyormuş. E, level kasmak isteyen arkadaşlar bu etkinlikten yararlanabilir. Biz bir birkaç tane alalım. Herhangi bir etkisi yok. Sadece yüzde yüz X veriyor arkadaşlar bu pastalar. dört tane edindim şu anda kendime. kırk tane filamam vardı. Belki level'ımızı kasarsak en azından kırka atarsak bunları kullanırız. Gidip biraz daha metin boss kovalayacağım. Biraz daha B K çıkarıp pazar kurup bu kitapları satmayı istiyorum. Karakterimizi yavaş yavaş güçlendireceğiz. Farmımızı yapıp onlar kasacağız. Devam. Arkadaşlar merhabalar. Karakterimiz on sekiz level oldu. Bakalım on yedide master olacak mı büyülü keskinlik skillimiz? Maalesef on yedide master olmadı. Gidip gidip yaşlı kadından sıfırlayalım hemen. Master yapmaya çalışalım. Biliyorsunuz otuz level'a kadar sıfırlama şansınız var. Bu arada herkese merhabalar arkadaşlar. İlk defa beni kameradan e, gören arkadaşlara selam olsun. Tanıyan arkadaşlara da buradan selamlar. Artık e, videolarım kameralı olacak büyük ihtimal. Duruma göre kameralı veya kamerasız koyarız. E, yaşlı kadından skill'i sıfırladım. Sta- e, becerileri sıfırladım, geldim. Direkt keskinliğe vereceğim. Diğer skill'leri şimdi açmayacağım tabii ki de. İleriki zamanlarda büyülü zırh, dehşet veya büyülü zırhı açabiliriz duruma göre. Arkadaşlar ben yapıp geleyim. Bu bizi biraz yoracak. Arkadaşlar skill'i master yaptım. Biraz uğraştırdı. beş altı sıfırlamada master yapabildim. Şimdi e, çıkan eşyaları artık pazarımda satmam gerekiyor. O yüzden kişisel premium dükkanı almam gerekiyor. Nesne marketimde toplamda yüz kırk bir epim var. Bununla biraz kişisel premium dükkanı alacağım. Fazla da çeviremeyeceğiz zaten. yedi tane e, toplu bir şekilde alacağım. doksan beş epe beş adet. kırk saat bir gün altı saat gösterdi. Diğer ikisini bilmiyoruz. Ne kadar epim kaldı? E, kırk altı epim kaldı. Bakalım ne kadar çıkmış. Bu kırk altı epi de tombalada değerlendiririm büyük ihtimal. E, bu arada şifreyi değiştirmiştim. Tekrar kendi kullandığım şifreye çevirmemişim. Onu da düzelteyim bir arada. Bakalım ne kadar premium dükkanı çıkmış. Bir kaplan kuponu gelmiş bu arada bana. Nereden geldi bilmiyorum. iki gün, üç gün, beş gün, sekiz gün çıkmış. Gayet güzel. Beklediğimden de fazla çıkmış. E, şu kitapları ben bir depoya atayım. Pazarı kurayım. Daha sonradan depodan alaraktan pazarımızı oluşturalım. kırk kaplan parası gelmiş bu arada. Bunları da bozdururuz. Çıkardığım itemleri satmamız lazım. O yüzden karakterimizi ona göre dizeceğiz. Şekillendireceğiz. Bu arada karakteri de on sekiz level'da bırakacağım. E, bir tane sırlar yüzüğü çekmek istiyorum unutmadan. Depo bonus almak için şifreyi değiştirmiştim. Öyle kalmış. Şifreyi değiştirelim. Hatta şu kitapları koyalım. Üzerimizdeki eşyaları koyduktan sonra bir şifre değiştiririz. Bayağı da bir B K çıkarmışım. Yani şuradan çıkan B K'larla ne kadar metin kestiğimi anlarsınız zaten. Hemen koyalım depoya. Artı basmaları satmayacağım. Üzerimde kalacak. Sadece B K'ları. E P'li kolye falan çıktığı zaman da onları koyarız sadece. Kor Draconis kalsın ya da depoya kaldıralım. Şimdi kor görevi falan yapmayacağız. Bu kadar yer yeter. Nesne Market'ten ben bir kişisel premium dükkanlarını alayım. Kaplan paralarını alalım. Sırlar yüzüğünü alalım. Başka buradan bize münzevi tavsiyesini alayım. Yine ödülden gelmiş. Büyük ihtimal on level'a ulaştığım için oyun bana gönderdi. Bir tane kaşmir paketi çekeceğim. Kaşmir paketi yine markayla çekiyorum. Pazarı kurmak için. Gidelim pazar alanına. Bu arada kardeşimizin biri köye metin atmış. Karakter yatmadan keselim. Ha, yatma sakın. Belki bir artı dört taş alırız. Yız taşı da işimizi görür aslında. Ne çıktı? Şu taşları da alayım. yüz K'dan falan gider. İşe yarayan başka bir şey var mı? Zaten envanterimde de yer yok. Neyse bunu da başka bir arkadaşımız kessin. İhtiyacı olan biri vardır belki. Biz pazarımıza gidelim. İtemlerimizi koyalım. Arkadaşlar kitapların fiyatına baktım. Ortalama ezik kitaplar beş yüz K bir M civarında gidiyor. Savaşçının öfke, güçlü beden kitapları bir M bir buçuk M civarında. Daha sonra Sura'nın e, E, dehşet, büyülü zırh, karanlık koruma, ateş hayatı gibi beceri kitapları da bir M civarında gidiyor. Farmdan çıkarmış olduğum beceri kitaplarını bu fiyat aralığında kuracağım pazara. Kestiğim her metinden bir bir buçuk M gibi civarında bir gelir elde etmiş olacağım. Arkadaşlar çıkarmış olduğum bütün kitapları koydum. Ezik beceri kitaplarını beş yüz K'dan, elit skill kitaplarını da bir M civarında koydum. Kısa sürede satılırsa karakterimize birkaç takviye yapabiliriz. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi vadiye geldim. İlk vahşi okçumla karşılaştım. Şimdi bunu yok edeceğim. Kesmeye çalışacağım. Bakalım içerisinden bize bir tane dolunay veya G B'ye verecek mi? Hiçbir şey kazanamadık. Tüm C H'lere bakacağım burada. İkinci okçuyu kesiyorum. Küçük iksir. Tüm C H'lerde büyük ihtimal hepsi duruyor. Yine bir şey kazanamadık. Şöyle bir tane daha buldum. Bunu da keselim hemen. Yine mavi iksir verdi şansıma. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Bunu da yok edelim hemen. Toplamda beşinci vahşi okçum ve hiçbir şey elde edemedik. Sonuncu da C H bir'de. Onu da keselim. Sonra biraz vahşi uzman kovalamaya başlayalım. C H birdekini de hemen kesiyorum. Bence bundan drop atacak hissettim. Gel buraya, kaçma. Toplamda altı tane vahşi okçu yok ettim arkadaşlar. Hiçbirinden de drop alamadık. Devam edelim. Vahşi uzman kovalayalım. Arkadaşlar bütün vahşi uzmanları yok etmişler. Sadece C H bir'de kesebildim ben. Ekmeğimize taş koydular. Pazarımda da bir satış olmuş. Toplamda bir, bir buçuk emlik satış olmuş. Güzel. Satışlarımız olacaktır zamanla zaten. Biraz gidelim metin kıralım. Para kasmaya devam edelim biz. O şekilde. Şimdi yeni bir haritaya geldim. Burayı çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. İmha şehri. Buradan Dolunay, K D P, yirmi bir level kalkanları düşüyor. Yarım saatlik veya bir saatlik bir farm yapacağım burada. Bakalım bir şeyler elde edebilecek miyiz? Vahşi uzmandan e, ve vahşi okçudan umduğumu bulamadım. Biraz burada farm yapacağım. on sekiz level'da belki bir şeyler atabilir. Drop atarsa sizlere de bilgilendiririm. Dediğim gibi bir yarım saat, bir saat burada takılacağım. Bakalım bir şeyler elde edebilecek miyiz? Karakter burada takılsın. Şöyle kırmızı iksirimi aktif ettim. Level sandıklarından çıkan. Bitene kadar burada takılalım. doksan dokuz nokta elli dörde düşmüş. Bakalım burada takılsın kafasına göre biraz. Ortalama bir saat imha şehrinde farm yaptım. Düşen itemleri sizlerle paylaşıyorum. Elle tutulur bir şey çıkmadı. Dolunay, K D P tarzı item düşmedi. Sadece, sadece sonbahar yelpazesi düştü. Onun dışında herhangi bir item düşmedi. Öyle beklediğim K D P, Dolunay tarzı itemler düşmedi. Yerden bir tane titan kalkanı bulmuştum. Şu şekilde de onu da aldım. E, bu arada bir tane bambu derisi ayakkabısı bastım. Artı sıfırdı yediye kadar demircide yanmadan geçti. Pazarımda da satış olmuş. Onu da sizlere göstereyim. Hemen hemen düşürdüğüm B K'ların yarısından çoğu gitmiş. on emlik satış olmuş. Güzel. Devam edelim. Evet arkadaşlar, sonunda Dolunay kılıcını düşürdüm. Bakalım kaç ortalamalı. Tahminlerinizi alalım. Benim içinden böyle bir otuz otuz beş geçiyor. Aldım. yirmi üç ortalamalı. Yaklaşmışım. Güzel.
yirmi üçte fena değil yani ilk dolunayına göre. Hayırlı olsun. Biraz deneyeceğim şansımı. Buradan en azından şöyle bir otuz beş kırk ortalamalı bir dolunay çıkarsa onu artı dokuza basarız. Satmaya çalışırız. Biraz zor olacak ama şansımızı deneyelim. An itibariyle ikinci dolunay kılıcına düşürdüm arkadaşlar. Bakalım kaç ortalamalı geldi. Hop, beceri eksi yedi beceri. Sağlık olsun. Devam edelim. Daha çok dolunay kılıcı düşüreceğiz. İşlerinden elbet bir tanesi elli ortalamalı olacak. İnanıyorum. Devam. Arkadaşlar karakterin son halini göstereyim sizlere. Birkaç itemini artı yediye bastım. Şöyle iç itemlerini artı yediye bastım. Birkaç parça item var üzerimde. Artı yedi bambu derisi ayakkabısı var. Bunları pazara atacağım. Yerden bir tane titan kalkanı bulmuştum. Onu da pazara atacağım. Şu şekilde de artı altı itemler var. Bunları da pazara atarız. beş yüz K bir M'den. Dolunay kılıcı düşürmüştüm iki tane. Bunları da atalım pazardan. bir M iki M'den atalım. Satılırsa paramız da yavaş yavaş birikmeye devam eder. Bu arada pazarımdaki satışı göstereyim. Metinden çıkardığımız bütün B K'lar satılmış neredeyse. Toplamda on beş M'lik bir satış olmuş. Bu parayı da üzerime çektim. Üzerimde on yedi M para oldu. Bu parayla da biraz H P'li itemler almaya çalışacağım. Pazarda bulursam itemlerimize takviye yaparız. Üzerimdeki itemleri de şimdi pazara atacağım. Bunlar da yavaş yavaş satılsın. Üzerimizdeki yer açılsın biraz. Daha sonra farklı e, haritalarda biraz farm yapmayı deneyeceğim. Aklımda harita daha var. Yılan Vadisi haritası var. Orada da bildiğiniz üzere K D P, Dolunay, e, siyah yaprak hançeri düşmekte. Biraz da orada deneyeceğim şansımı. Bakalım güzel droplar elde edersek sizleri de bilgilendiririm. Devam edelim. Arkadaşlar pazarımı aktif ettim. Düşürdüğümüz bütün itemleri, bastığımız bütün itemleri pazara ekledim. Titan kalkanını yerden bulmuştuk. Buz alev taşını da aynı şekilde yerden bulmuştum. Titanı beş M'den, alev taşını da yedi dört yüzden koydum. Çıkarmış olduğum dolunaylarda iki buçuktan ekledim. Diğer artı basma itemlerini de bir M'den attım pazara. Biraz bekleyelim. Bunlar zaten zamanla satılacaktır. Taşlarda iki yüz üç yüz K ediyor. Seri satılıyor. Pazarımı aktif ettim. Bakalım ne kadar bir satış olacak. Büyük ihtimal üç dört saate bu itemlerin hepsi satılır. Arkadaşlar şimdi dediğim haritaya yani Yılan Vadisi'ne geldim. Burada artı basma itemleri, kurt postu, ayı safrası, daha sonra ay ayak derisi tarzı itemler çıkıyor. E, ekstradan da K D P, dolunay, şu şekilde e, altın bezeli ayakkabılar, düşük level item yani iş takılar, aklınıza gelecek her şey buradan düşebiliyor. Ortalama yarım saat, bir saat karakterim burada farm atacak. Bakalım bu süre zarfında güzel şeyler elde edebilecek miyiz? Otomatik avım da vardı zaten bu karakterde. Daha önceki karakterde kullanıyordum. Aktif edelim. Yarım saat sonra, bir saat sonra gelirim ben. Sizleri bilgilendiririm. Arkadaşlar toplamda iki saate yakın bir farm yaptım Yılan Vadisi'nde. Beklediğimden de fazla eşya çıktı. Dolunay kılıcı, antik can, anka kuşu şişi, daha sonra sonbahar yelpazesi. Neredeyse otuz level ortalama silahların hepsi düştü K D P hariç. Bunların yanı sıra beşgen kalkan, efsunlu takılar vesaire bayağı bir verimli geçti açıkçası. Bu arada da ayışı etkinliği vardı. Toplamda elli tane ayışı define sandığı, artı basma itemleri çıktı. Pazarımda da otuz bir emlik muazzam bir satış olmuş. Koyduğum bütün itemlerin tamamı neredeyse satılmış. Bu parayı da üzerime çekiyorum. kırk sekiz em param oldu. Çıkan itemlerin hepsini e, pazara ekleyeceğim. Daha sonra otuz level silahlarını da demircide basacağız gittiği yere kadar. Belki lonca demircisinde basarım. Üzerimdeki bütün Parayı yiyebilir. O yüzden de demircide denemek istiyorum. Normal demircide basacağım bunları. Gidip itemlerin artısını basalım. Ayakkabıları, iç takıları da yediye deneyelim. Bakalım buradan neler elde edeceğiz. Demircide görüşelim. Ee, şimdi birinci köy demircisine geldim. Üzerimdeki bütün eşyaları artı altıya basacağım. Sizlerle birlikte yediye atarız. İlk olarak ben artı altıya yükselteyim. Sizlerle birlikte deneyelim. Bütün itemleri artı altıya kadar basmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi yedi parça artı altıya geçti. Zaten kalkanları basamıyorum artı basma eşyaları olmadığı için. Bu yedi parçayı sizlerle birlikte yediye deneyeceğim. Birkaç tane geçse bile bizim için kar olur tabii ki. İlki yandı. İkincisi de yandı. Çok kötü. Karakterin bugün şansı yok. Bir tane bakır kolye alabildik. Yani bu kadar itemden neredeyse hiç geçmedi diyebilirim. İki tane bakır kolye aldık sadece. iki saatlik farmın sonucunda yani kastığımız itemler böyle. Arkada da bir tane kaplan plaka var, bir K E P'li. Bu da para etmez. Bunu da bir deneyelim, belki yedi olursa. Bunu da iki üç M'den satarız. Ee, sakın e, birinci köydeki demirci de basmayın. Gidin lonca demircisinde basın. Yoksa bütün emeğiniz çöp olabilir. O kadar farmın ardından iki parça itemi artı yedi yapabildim. Zarar yani, bilmiyorum. Değdi mi değmedi mi? Devam edelim. Üzerimdeki işe yarar bütün itemleri de pazara attım. Kalkanları bir M'den düşürmüş olduğum ay ışığı sandıklarını onlusunu beş dört yüzden, geri kalan itemleri de attık buradan pazara. Satılabilecek bütün itemleri de koydum arkadaşlar. Böylelikle bu farmdaki e, kazandıklarımızı da pazarımıza ekledik. Toplamda kırk altı M paramız kaldı. iki M'lik bir e, basmaya para gitmişti. Pazarımız da bu şekilde kalsın. üç tane de mutluluk yelpazesi buldum pazardan. Onları da kurdum. Şurada bir tane artı dört varmış. iki buçuk M'den de onu atalım. Pazarım bu şekilde. Bakalım ne kadarlık bir satış olacak. Pazarımızı da aktif edelim. Arkadaşlar dayanamadım. Tekrar vadiye geldim. Şu anda sabah saat beş civarı. E, vadi boş haliyle. Birkaç tane vahşi uzman veya vahşi okçu keseceğim. Bütün C H'leri dolanacağım. İlk kestiğim vahşi uzmandan bir adet G B'ye çıktı. yedi ortalamalı. Biraz keseceğim şöyle. Güzel bir şey çıkarsa sizlere de gösteririm. En son bakalım ne kadar silah elde edeceğiz. Ben biraz farm yapayım burada. C H'lerde. Vahşi okçuları ve vahşi uzmanları kesip geleyim. Bir yarım saat, bir saat takılayım bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar ortalama yarım saat farm yaptım vahşi uzmanlarda. Toplamda üç tane dolunay kılıcı düşürmeye başardım. iki tane de G B'ye düştü. otuz dört ninja ve savaşçı zırhları çıktı. Yanında da şöyle bir tane bakır kolye düşürdük. Arkadaşlar düşük level farm serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yorum bırakırsanız kanalımızın öne çıkmasını sağlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.